E, arkamda gördüğünüz firma e, Airportals diye bir e, bagaj emanet firması. E, gerçekten çok kullanışlı. İnternet sitesi üzerinden isterseniz rezervasyonla, isterseniz gelip buradan da e, bagajınızı kaydını yaptırıp teslim edebilirsiniz. Ayrıca e, Bangkok, Phuket, Chiang Mai'de herhangi bir e, lokasyondan, herhangi bir adresten bagajınızı teslim edip e, herhangi gitmek istediğiniz başka bir şehirden de yine bagajınızı teslim alma seçeneği de mevcut. Yine aynı zamanda günübirlik transit e, seyahatlerinizde de günübirlik bırakıp e, yine istediğiniz herhangi bir gün ya da herhangi bir saatte teslim alabilirsiniz. E, buranın bir internet sitesi de mevcut. Kredi kartıyla ödeme yapabiliyorsunuz. Rezervasyonu daha önceden rezervasyon yaptırırsanız e, herhangi bir havaalanını, herhangi bir oteli seçip bu şekilde de transfer için bir rezervasyon oluşturabiliyorsunuz. Gerçekten çok kullanışlı, çok basit. Ee, buraya gelen, e, şehirden şehire gezmek isteyen e, arkadaşların işine yarayacağını düşünüyorum. Ayrıca şunu da belirtmek istiyorum. İnternetten rezervasyon yaptırmak istediğinizde zaten fiyatlandırmayla alakalı e, görebiliyorsunuz ne kadar ödeyeceğinizi. Ama ben e, örnek olarak söylemek istiyorum size. E, Bangkok'ta bir tane e, orta boy e, valizimi teslim ettim. altı gün sonra Phuket'e bana teslim edecekler. Bunun maliyeti olarak e, yaklaşık bin yüz elli baht ödedim. Ama bunun yerine uçakla yanımda gezdirmiş olsaydım e, yani bir, birkaç tane uçak değiştirmek zorundayım. Ve bu bana yaklaşık yedi bin bahta mal olacaktı. E, ve bunu bin, bin, yani bin yüz elli baht ile çözmüş oldum.